Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün de başlıktan görmüş olduğunuz gibi saçımı eski rengime boyatıyorum. Yani artık bu çingene maviden kurtuluyor diyebiliriz. Benim normal saç rengim şu perçemlerimden görmüş olduğunuz gibi e, sarı, yani sarımsı bir renk. O yüzden o renge boyatacağım. Neyse, daha fazla uzatmadan hemen video geçelim. Ama video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar ben birkaç tane randevu buldum. Bir tane kuaför buldum. Şimdi onu arayacağım. Numarasını yazayım bir saniye. Çalıyor. Alo, merhaba. Ee, merhaba, şey ben saç boyama için randevu aramıştım da müsaitseniz yarın randevuya gelebilir miyiz? Ee, tabii gelebilirsiniz. Ee, saat kaçta olur? Ee, saat sabah on buçuk müsaitseniz olabilir aslında. Ee, tamam, müsait olabiliriz. O zaman on buçukta sizi bekliyoruz. Ee, tamam, fiyatı kaç lira? Ee, saç boyama işlemimiz e, iki yüz fiyattan başlayıp eğer premiumsanız yüz fiyata düşebiliyor. Ha, ben premium değilim. Tamam, o zaman iki yüz lira. Ee, tamam. Yarın o zaman on buçukta görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler hanımefendi. İyi günler. Arkadaşlar yarın on buçukta randevum var kuaför için. Yani yarın, yarın günlerden pazar oluyor. O zaman arkadaşlar on buçukta, sabah on buçukta görüşürüz. Of.
Ayağım çalışmıyor.
Saat on bir buçuk olmuş. Hemen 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 hazırlanmalıyım hemen. Arkadaşlar saat on bir buçuk olmuş. Şimdi hemen hazırlanmam lazım. Şimdi bir birkaç tane gloss falan süreceğim, sonra gideceğim ee, şeye. Adı neydi? Kura, kura, kuaför mü? Kuaföre. Şimdi ne giyeceğim bakıyorum da hemen şu olur işte ya. Neyse, sanki A V M'ye gidiyorum. Ee, hemen şuradan şeyde süreyim. Arıyorlar.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük
Hemen telefonumu ve cüzdanımı koyup ge- geçeceğim. Arkadaşlar ben şimdi hazırım. Şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kuaföre gelmiş bulunmaktayım. E, girişi bu şekilde de. E, merhaba. Merhaba, kuaförümüze hoş geldiniz. E, hoş bulduk da burada çekim falan yapmak yasak mı? E, yani birilerinin yüzünü göstermedikçe yasak değil. Yani birilerinin yüzünü sansürlemeniz gerekiyor. Tamam o zaman. E, ben bir randevu için gelmiştim de randevu almıştım. E, adınız neydi? E, Elina.
Tamam, hemen bakıyorum bir saniye. Sistemde adınız girilmiş bulunmakta. Siz geçebilirsiniz içeri. Teşekkürler.
Mehmet Bey, Elina Hanım burada.
Merhaba, siz Elina Hanım'sınız değil mi? Ee, evet, ben oyum. Şey, ne için gelmiştiniz? Ee, saç boyaması için gelmiştim ben. Aa, tamam, geçebilirsiniz. Ee, şimdi hangi rengi boyamak istediğinizi söyleyebilirim. Şurada bir sürü renk var görmüş olduğunuz gibi. Ha, tamam. Şimdi benim aslında görmüş olduğunuz gibi burada mavi boya var. Evet, görüyorum zaten. Ee, o yüzden de saçımı eski rengime gö- şey yapmak istiyorum. Mavi mi? Hayır, sarımsı bir renk yani. Yani şu perçemlerimin rengi ne acaba tam? Ben çözemedim de. Ha. Ee, şu renk bir gözünüzü çıkarabilir miyim? Hayır. Tamam. Ee, o renkte yani şu renk var isterseniz. Ondan sonra böyle bir renk var. Böyle bir renk var. Şu, yani sarıya yakın böyle renkler var işte. O zaman şu rengi seçeyim. Tamam. Onunla boyayalım saçınızı o zaman. Tamam. Ama ilk önce işleme geçmemiz lazım. Ne işlemi? Saçı bakım yapacağız öyle. Evet, şimdi ilk önce kremlerle başlayalım. Ama saçınızı açmanız gerekecek. Ha, tamam, açayım ben. Ee, ee, tamam. Ama nasıl? Ee, hadi yıkayın. Ee, bunu kafaya benziyor. Tamam, yıkama işlemine geçebiliriz. Ee, evet, görmüş olduğuma göre hiç sarı renk yok. Yani yok gibi yani. Tek şu arkalarda falan var. Evet, işte onları tam sarıya çevirmem gerekiyor. O yüzden sarı yapacağız. Yani sarıya yakın rengi, yani şu renk. Evet, biliyorum. Tamam. Ee, şimdi saçınızı yıkayalım ilk önce. Evet, saçınız şimdi ıslak, o yüzden bir şey sermem gerekiyor. Aa, şeyi unuttum. Üzerinize şey sermem gerekecek. Bir saniye. Şunu sermem gerekecek. Heh, oldu. Ee, şimdi size bir tane maske yapacağım aslında. Ee, hem yüzünüzün bakımı için hem de saçlarınızı kurutmak için. Tabii tabii olur ama yani içinde ne var? Ee, içinde aloe vera var falan filan var işte. Yani aloe verse tamam.
Two hours later.
Lan! Uyumuş bu. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyor.
Elina Hanım. Aa, ne oluyor? Uyandırmamın tek yılı buydu. Kapatın şunu. Kapatıyorum, kapatıyorum. Sakin ol. E, iki saattir Elina Hanım, Elina Hanım diye uyanıyorum. Bakmıyorsunuz, Allah Allah. Tamam, bırak şu telefonumu bari. Niye benim telefonumu yaptıysan artık. Şimdi normalmiş gibi davranın lütfen. Başlıyorum. Ama ilk önce saçınızı birazcık kısaltalım istiyorsanız. Kestim. Ay acaba nasıl oldu? Çok güzel oldu. Ben saça geçeyim en iyisi. <laughs> İlk şu kremi süreyim de zırlamazsın. Efendim? E, yok bir şey. Kremi süreyim dedim.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Evet, çıkarabilirsiniz maskeyi. Elina Hanım. O yine mi uyudu ya? Cart. Tamam, devam edelim. E, şimdi saçınızı düzleştirelim istiyorsanız. Şimdi kurutalım biraz. Evet, saçınız hazır hazır ama e, bekleyin. Bekleyin, ben bir düzenleme yapayım. Düzleştirici. Çabuk ver. E, ben bir saçınızı düzleştireyim, daha güzel olur öyle. Ha, güzel. Evet, çok güzel oldu. Saçımı yine bağlayayım ama ya. Ha, bağlayacak mısınız? Evet, bağlayacağım. Şimdi düz saç falan ben açık hiç sevmem de. Evet, tamam, ben size toka vereyim istiyorsanız. Ha yok yok. Ben kendim bağlarım. Şimdi bunun rengi açılmış zaten. Ee, şimdi size ayna göstereceğim. Ama lütfen çığlık atmayın. Yok yok atmam. Olur mu öyle şey çocuk gibi? Ben ge- geçeyim o zaman aynaya. Aa, güzel olmuş. E, biliyordum tabii canım. Ee, kuaförlük şeysi, evet. Mükemmel oldu. Öncesinde birazcık hasar görmüştü ama neyse. Ne? Ee, ben o zaman şunu çıkarayım. Ben onu koyayım şuraya da. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Eski halime kavuşmayı çok özlemişim. Ee, bence de güzel oldu. Gidebilirsiniz siz. Gideyim artık bence de. Görüşmek üzere. Tekrar bir daha asla gelmem zaten. Görüşürüz. Ee, merhaba, ben şöyle parayı ödeyecektim ama tabii getirin kartı.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir daha gelirim ben. Evet, gelirsiniz umarım. Ay Necmiye, tamam tamam. Yarın yine görüşürüz. Hadi bay bay kuzucuğum. Hadi görüşürüz. Elina. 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 Ay Allah'ım. Yine bu çocuk nereye gitti ya? Üf. Elina. Elina. Kesin odasında bir yerde o. Elina. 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 Şş, oğlum. Heh, efendim anne. Elina'yı gördün mü? Hayır ama en son odadan böyle geçiyordu böyle. Ha, odasında mı? Ne bileyim. Sen bak. Tamam ben bakayım. Elina. Ya camdan atlayıp intihar ettiyse? Heh. Allah'ım hemen aramayayım. Aradığınız kişi şu anda meşgul. Eğer ulaşmak istiyorsanız lütfen mesaj gönderiniz. Ya da bekleyiniz. Elina, niye açmıyorsun telefonu? Bir daha arayayım. Aradığınız kişi şu anda meşgul. Lütfen bir daha aramayınız. Eğer açmıyorsa sizi istemiyordur. Nerede lan bu çocuk? Anne nereye? Koş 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 koş. Hı. Koş. <laughs> Elina geliyorum kuzum. Ay, iyi oldu gezdiğim ha. <laughs> Ay saçımı da boyadım. Umarım annem beğenir. Hadi bakalım anne. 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 Neyse. Televizyon izleyeyim biraz. Anne iki dakika dışarı çıktım hemen Müge Anlı'ya mı çıktın? Of.
Birazcık tartışma.